Evet sevgili gençler, bugünkü konumuz yazım kuralları. Önce ipucumuz geliyor. Dünya, güneş ve ay sözcükleri bilimsel bir terim olarak kullanıldıklarında büyük harfle, bunun dışında özellikle de mecazi anlamda kullanıldıklarında ise küçük harfle yazılırlar. Bilimsel bilgi veriyorsanız, nesnel bilgi veriyorsanız bu üç kelimeyi büyük harfle yazıyoruz. Bunun dışındaki kullanımlarda mecazi bir anlam varsa küçük harfle yazılıyor. Şimdi sorularımıza geçelim. İlk sorumuzda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde gök cisimleriyle ilgili bir yazım hatası vardır? Oğlu öldükten sonra kadının bütün dünyası başına yıkılmıştı. Burada mecazi anlamda dünyayı kullanmış, küçük yazmış, doğru yazmış yani. Bir iki günlük dünya meşgalesi yüzünden birbirimizi kırmayalım. Yine bilimsel bir bilgi yok, küçük yazmış, bu da doğru. Yıllar süren bekleyişten sonra bir güneş gibi doğdu hayatımıza. Bu da mecazi anlamda, bu da doğru, küçük yazdığı için. Sen benim dünyamsın, bunu neden anlamak istemiyorsun? Sen benim dünyamsın derken mecazi anlamda, yani bilimsel bilgi vermiyor burada. O yüzden bunu küçük yazması lazım. Ancak büyük yazdığı için yanlış yazmış. Cevabımız D olacaktı. Geldik şimdi ikinci soruya. İkinci sorumuzda diyor ki aşağıda bahsedilen cümlelerin hangisinde dünya sözcüğünü büyük yazmak gerekir? Sevgiliye yazılmış aşk dolu mektupta, burada mecazi ifadeler olacağı için dünya bilimsel bilgi vermeyecektir. Burada küçük yazmak gerekir. B şıkkında deyim ve atasözlerindeki mecazi ifadelerde, burada da büyük yazmak gerekmiyor mecazi ifadelerde. Kişisel yorum barındıran sıradan tümcelerde, burada da yine küçük yazmak gerekiyor. Abartılı durumları ifade eden cümlelerde, mesela dünyalar kadar işim var derken yine küçük yazmanız gerekiyor. Coğrafi bilgiler aktaran bir ders kitabında, ders kitabı bilimsel bilgi verdiği için bilimsel bilgilerde dünya kelimesi büyük yazılır. O yüzden de cevabımız E şıkkıydı. Şimdi üçüncü sorudayız. 3'te diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde güneş sözcüğü doğru şekilde yazılmıştır? Bakalım. Bu diyarlar için onun gibi bir sanatçı adeta bir güneş demektir. Burada bilimsel bilgi yok. Küçük yazması lazımdı. Hata yapmış. Araştırmalar güneşe bir yolculuğun imkansızlığını gösteriyor. Bilimsel bilgi var. Büyük yazmış. Doğru olması lazım. Kontrol edelim. Birkaç güne kalmaz intikam hırsıyla evlerindeki güneş söner. Küçük yazmalı. Yine mecazi bir ifade. Bu da yanlış. Aramızdaki buzları eritmeye güneşin gücü bile yetmeyecektir. Yine yanlış. Yine mecazi ifade. Buradan bakınca güneşin albenisi daha da bir ortaya çıkıyor. Yine bilimsel bilgi yok. Bilimsel bilgi verdiği ve doğru yazdığı sadece B şıkkındaki kullanım. O yüzden cevabımız B şıkkıymış. Geldik dördüncü soruya.
Dördüncü soruda şunu sormuş. Aşağıdakilerin hangisinde ay sözcüğünü büyük yazmaya gerek yoktur? Yeni bir cümleye başlıyorsanız tabii ki büyük yazmanız gerekiyor. Yeni cümleler büyük harfle başlar. İki noktadan sonraki her ifadede. Bu yıllardır bilinen yanlış bir inanış. İki noktadan sonra her zaman büyük harfle başlanmaz. O yüzden de cevabımız B şıkkı olacaktı. Belki ben ay sözcüğünü mecazi anlamda kullanacağım. İki noktadan sonra mecazi bir ifade varsa büyük yazmam gerekmez. O yüzden de burada büyük yazmaya gerek yoktur. Diğeri fizik kitaplarındaki bilgi kısımlarında evet bilimsel bilgi olduğunda ayı büyük yazarım. Şiirlerde sıradaki mısraya başlarken evet her mısra büyük harfle başlar. Bilimsel makale ve ansiklopedilerde evet bilimsel bilgi yine büyük harfle yazılmalı. Sadece B şıkkında bir genel bir bilinen yanlış var. Geldik 5. ve son sorumuza. Son sorumuzda diyor ki yukarıdaki paragrafta hangi cümlelerde gök cisimleri yanlış yazılmıştır? Birkaç gün sonra köye doğru yola çıktığımızda en büyük yoldaşımız gökteki ay olacak. Bilimsel bilgi mi bu? Değil. O zaman neden büyük yazıyor? Bir de hata var. Bir yanlış. Gecenin karanlığında yolculuk ederken güneşi özleyeceğiz. Yine bilimsel bir bilgi yok. İki de hatalı. Bu dünyanın derdi, bu dünyanın derdi derken mecazi küçük. Bu doğru. Ama biz hiçbir zaman ne güneşten ne de aydan ne de dünyadan vazgeçtik. Bunlar da bilimsel bilgi değil. Küçük yazmış. Bu da doğru. 1 ile 2 de hatalı şekilde büyük harfle yazmış. O yüzden cevabımız 1 ile 2 yani C şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bir ipucu vererek 5 soru daha çözdük. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.